Zafer ne diyor?
Oo İrfan abi merhaba. Muhittin abi çorba iç. Vay işareti yap işareti. İşareti yapacağım. Hay Allah razı olsun. Eyvallah. Abim afiyet olsun. Başkanım bir röportaj alalım.
Tabii buyurun. Çorba dağıtımı yapıyoruz inşallah, Allah Rabbim nasip ederse. Hepinizi bekliyoruz. Erbakan'ın olduğu yerde bolluk bereket olur. Seçimden önce de seçimden sonra da inşallah hizmetlerimiz devam edecek. Sizi bekliyoruz inşallah. Bir oy verin yeter.
Allah razı olsun.
Değişim gelecek inşallah. Rabbim nasip ederse.